İşte yakaladığım bir çocuk daha.
Olamaz arkadaşlar. Ben 99 Night in Forest oyununda kayıp bir çocuk oldum. Beni de bulur musunuz? Lütfen oyuna girin ve beni arayın. Çünkü ben oyundaki dördüncü kayıp çocuk oldum desem de <laughs> bana inanmayın. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta 99 Night in Forest oyununda bu Wendigo'nun hapishanesinden kaçmaya çalışacağız. Çünkü bildiğiniz gibi son güncellemede Wendigo gene arkadaşlar aç geyiğe dönüştü. Ve bizi kovalıyor. Beni de görmüş olduğunuz gibi yakaladı ve bir mağaraya soktu. Ben de bugün bu mağaradan kaçacağım sizlerle birlikte. Hazırsanız hemen başlayalım. Buradan çıkarak başlıyorum. Hadi bakalım Wendigo yürü. Yürü Wendigo yürü. Aç kapıyı. Aç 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 aç. Buradan çıkmam lazım. Dördüncü çocuk olarak kayıp oldum. Annem babam beni arıyor şu an. Annem babam beni arıyor. Arkadaşlarım beni arıyor şu anda. Onların yanına gitmem lazım. Açın kapıyı. Zıpla. Geçtim. Buradan bunu alalım. Açalım. Şimdi Wendigo ile <laughs> karşılaşacağız ama ben de mi Wendigo'yum? Belki bana bir şey yapmaz. Çünkü ben de Wendigo'yum ya. Evet. Bu benim... Yoksa bu benim annem mi olsun? Anneciğim beni tanıdın mı? Hayır hayır. Hayır aç geyik aç geyik aç geyik arkadaşlar. Aç geyik oldu. En son güncellemede biliyorsunuz ki biz ona yardım etmiştik. Ama sonra bizim o base'imize geldi, kamp yerimize. Işığı görünce bize tekrardan kızdı. Kızdığı için kovalıyor böyle. Çıktım ben de. Aşağıya iniyorum. Nereye düştüm? Tuvalete geldik. WC'ye geldik. Aa, Squid Kid bana yolu gösteriyor. Buradan diyor. Üf, Squid Kid ne yaptın? Ne yaptın? Temizle diyor galiba. Ben temizlemem. Kendin temizle. Sifonu çekmemiş arkadaşlar. <laughs> Hadi gidelim. Heh, geldim. Ve lavlar. Buradan geçeceğim. Buradan geçeceğim. <gasps> Lav biyomu. Hatırladınız mı? Oyunda da lav biyomu var ya. Geçiyorum. Geçiyorum. Bence son güncelleme, yani yarasa güncellemesindeki mağara bölümü gerçekten çok zor olmuş. O yüzden oyunun kendisini tek başıma bitirmem mümkün değil. Sizlerden oyunu oynadınız mı? Oyunu oynuyor musunuz 99 Night'ı? Yorumlara yazın. Çok iyi oynayanlarla birlikte oynayalım mı? Bir gün bir videoda çok iyi oynayan takipçilerle birlikte bence oynayalım. Ne dersiniz? Ama hileli değil. Hilesiz bir şekilde yani. Hileli değil. Öyle uçarak falan değil. Gerçekten çok iyi oynayanlar. Karşıya geçiyorum. Ve siz en çok kaç gün hayatta kaldınız? Kaç gün hayatta kaldınız? Ben biliyor musunuz 500 gün. 500 gündü. <gasps> Kültistler var ve burada da bizi baykuş kovalıyor. İnanmıyorum. Gerçekten çok güzel bir oyun olmuş. Kaç kaç kaç. Beni yakalamasına izin vermeyeceğim ama.
Olamaz. Arkadaşlarımı oraya hapsetmişler, gördünüz mü? Baykuş orada beni yakalayamadı ama oradaki arkadaşlar şuradaki nerede? Ay! Gösteremiyorum bile. Hapsetmiş benim arkadaşlarımı. Neyse önce kendim bir kaçayım, sonra onları oyuna girip kurtarırım. Buradan yukarı çıktım. Buradan da asansörle birlikte yukarıya tırmanalım. Tırman bakalım yukarıya. Belki oyunun sonunda morflarda yarasaya dönüşme de vardır. Ne dersiniz? Eğer bu oyunun yarasaya dönüşmesi çıkarsa oynayalım mı? Yarasaya dönüşme oynayalım mı? Şimdi kafeteryadan buradan içeceğimizi içelim ve karşıya geçelim. İçtim. Hop geçiyorum. Oyun bence çok güzel olmuş. Aynı 99 Night'teki gibi her şey. Kamp alanı bile var baksanıza. Hayır! Ay, az kalsın aşağı düşüyordum. Pardon. <laughs> Bazen bağırıveriyorum. Çok heyecanlandım. Düşeceğim sandım ama aşağıya. Siz de bağırıyor musunuz? Geçtim. Wendigo ne yaptın? Ne yaptın? Buradan da yukarı çıkalım. Ve şu anda storage room'dan kendimize merdiven alma yerine geldim. Bu oyunlarda merdiveni ne kadar dengesiz bir şekilde yerleştirdiğimi biliyorsunuz. <laughs> Bir türlü koyamıyorum. Bir türlü koyamıyorum. Ama bu sefer koyacağım. Bak bu kız da koyamadı. Ablacığım çekil, ben de buraya koyacağım. Heh. Bir dur bakayım. Heh. Açtım. O var ya çok iyi koymuştum ya. Çekil bakayım bir dur. Şöyle sanki. Heh. Çıktım. Oy gene çıkamadık, durun. Ablacığım oradan bir çekilir misin? Heh. Yes, ben çıktım. Ben çıktım. O kaldı aşağıda. Karşıya geçiyorum. Yani ben Wendigo olmuşum, aç geyik olmuşum. Bu vantilatör beni burada tutmaya sence yeter mi? Sence? Gitti. Buradan da çıkalım. Tamam. Heh. Nereye geldim? Oo, buraya geldim. Geldim yere bakın. Tamam. Tamam. Bu geyikçiğin ölmesine izin vermeyeceğim. Çünkü bu tatlı geyik. Bu bize yardım eden geyik arkadaşlar. Ben bize yardım eden geyik oldum. Aşağıdaki vanayı kapatalım. Geçtim. Bu arada kimler bakalım kaçıncı seviyede? Oo, Nuran'a bakın. Nuran 23. seviyedeymiş. Nuran sana yetişeceğim. İmkansız mı? Ben kaçıncı seviyedeyim? 16. Aramızda kaç seviye var? 5. Ne 5'i?
Aramızda 7 seviye var arkadaşlar. 7 seviye. Sizce yetişebilir miyim Nuran'a? Buradan geçiyorum. Bütün her şeyi kapattım. Wendigo biraz yavaş yürüyor sanki. Ne diyorsunuz? Hop. Bu arada geyiğe dönüşmek oyunda ücretsiz de. Siz de oyunu beğenip favorilerinize eklerseniz geyik olarak bu oyunu oynayabilirsiniz. Karşıya geçiyorum. Ve bu bölüme geldik. Hadi bakalım. Aşağıda ne var bakalım mı? Kırmızı renkli bir şey var. Kırmızı renkli. Yoksa kan mı? Wendigo'nun yoksa kaçırdığı çocukların kanı mı? Ama onlar yaşıyor ki. Wendigo da bazen iyi oluyor, bir yardım ediyor. Bazen aç geyik oluyor. Bizi kovalamaya başlıyor. Şimdi burada lazer bölümüne henüz gelmedim. Hop karşıya geçtim. Oha Wendigo çık, ne yapıyorsun? Aa, boynuzlarım takıldı. Hadi. Heh, geçtik tamam. Bir de yürürken Wendigo'nun çenesi oynuyor. Kafeterya bölümüne geldim. Oy arkadaşlar, kafeterya bölümünde bizi aç geyik kovalıyor. <gasps> Aç geyik kovalıyor gerçekten. Sesini duyuyor musunuz? Şu bozukayı alalım. Foodzuka. Aldım. Çekil, gelme. Oha! Sanki ona ışık tutmuşum gibi elini yüzüyle kapatıyor. Gelme. Hop. Hop. Bir daha. Bir daha. Ve bom. Patladı aç geyik seni. Ay nereye gidiyorum? Yanlış gidiyorum. Buradan çıkacağım. Çıkışa doğru. Şimdi lazer bölümümüz kaldı. Bir de metal plakaları koyma bölümü kaldı. İnşallah geyik olarak karşıya şöyle düzgün bir şekilde uçarsın. Ve uçtuk. Tamam. Hadi bakalım yürü. Bakın arkadaşlar, ağzım sallanıyor yürürken. Çenesi sallanıyor. Çık bakayım. Çık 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 çık. Ha, aferin. Şimdi buradan lazerleri geçiyorum. Ve robot. Bence robotuyla savaşacağız. Robot Wendigo'yla savaşmaya gidiyorum. Aa, köşeden. Tamam geçtim. Burada da köşeden geçelim. Geçtim. Burada da şuradan geçeceğim. Geçtim. Tamam. Geldim. Neredeyiz sizce? Plaka koyma yerindeyiz. Şimdi robotla savaşacağız. <gasps> Ya robot aç robotsa, aç robot geyikse? Geçeriz. Ağzında mı tutuyorsun? Ne yapıyorsun? Ağzıyla tutuyor sandım valla. Heh, koydum. Aldım. Hazır mısınız? Koydum. Aldım. Koydum ve geçtim. Oha, bakın geyiklere bakın. Bir şey diyeceğim, şu ikisi gerçek hayattaki geyiklere benziyor. <gasps> O ne be? Gördüğüm en iyi robot Wendigo Berry Prison boss'u. <laughs> Wendigo robotu. Ateş. Patladı. Gelme. Gelme. Oha. Tamam. Bitti. Patladı. Gerçekten çok güzel bir robotmuş. Çok beğendim. Genelde bu oyunlarda karakterimizi robotun içerisine yerleştiriyorlar ya. Cam bölüme. Ama robot aynı oluyor. Bunda direkt robot Wendigo'ydu. Çok iyiydi. Hadi gidelim. Wendigo sür arabayı. Araba süren geyik hiç gördünüz mü? <laughs> Hadi bakalım gidiyoruz. <gasps> Arkadaşlar tepede ne var öyle? Aç geyik var. Ya arkadaşlarım çak diyorlar. Sen de çak bir tane. Bir tane de sen çak ve koala kıza da bir tane şöyle yapayım, çak yapayım. Çak! Ve ben de gidiyorum şimdi. Buradan yukarı çıkacağım. Çık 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 çık. Hem bütün kayıp çocukları bulduk hem de ben de kaybolmuştum biliyorsunuz. Ve şimdi artık ben de buradan çıkabilirsem şu helikoptere binip kaçacağız. <gasps> Aç geyik bekliyor. Sür arabayı sür. Sür. Çalıştır helikopteri. Hadi gidelim. Uş, kocaman koymuşlar bir de baksanıza. Neyse ki kovalamıyor. Kovalasaydı beni yakalamıştı burada. Ve sizlerle birlikte bu hapishanenin de sonuna geldik. Bakalım burada bu morflara dönüşebiliyor muyum aç geyiğe? Hayır, dönüşemiyorum. Peki tekrardan bu kısma gidebiliyoruz. Burada diğer hapishanelerde olduğu gibi bir dış alan var ve buradan da süper jump, süper zıplama gibi şeyleri alabiliyorsunuz. Buradan da ana yere dönebilir miyiz? Döndüm. Bakın. Şimdi ben de geyik gibi geyiğin yanında gezeyim mi? Bakın. <laughs> Anneciğim. Babacığım ya da babacığım. Babacığım geyik erkektir değil mi arkadaşlar? Babacığım. <laughs> Babacığım geliyorum senin yanına. Şimdi nereye doğru gideceğiz? Bu tarafa doğru mu babacığım? Dön. Ben de geleyim. Aynı geyik gibi oldum arkadaşlar. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte Wendigo olup bir Wendigo hapishanesinden kaçtık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.